Afrika'da kadın sünneti diye bir şey var mıdır? Bu doğru mudur?
Evet, Afrika'da kadın sünneti var ve çok da yaygın. Yani birçok Afrika ülkesi son zamanlarda kadın sünnetini yasakladılar. Fakat şöyle bir şey biliniyordu. Bu kadın sünneti sanki dini bir ritüel olarak zannediliyordu. Bu tamamıyla geleneksel bir şey. Afrika'ya has bir şey. Yani bunun dinle herhangi bir alakası yok. Tamamıyla kültürel bir şey. Hatta bir roman okumuştum. Şu anda İki Nehir Arası mı öyle bir şeydi galiba. Bu Kenya'daki Moy Moy As isyanını anlatan romandı. Bir Kenyalı yazarın romanı. Orada mesela özellikle bu kadın sünnetinin misyonerliğe karşı bir direniş olarak algılıyordu. Bir direniş olarak gösteriliyordu. Çünkü Batı geldiğinde, sömürgeciler geldiğinde ilk karşı çıktıkları şey kadın sünneti olmuştu. Fakat kadınlar orada buna direniyordu. Yani şey açısından, modern tıp açısından gerçekten sakıncalı bir şey. İnsanın hayatına zarar veren, hatta ölümle sonuçlanan bir şey ama nihayetinde o kültürel bir unsur.